Gaziantep'te on sekiz Ocak Salı gününden itibaren etkili olan kar yağışı şehirler arası otobüs terminalinin çatısında yoğun miktarda karın birikmesine neden oldu. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Gaziantep Otogar Müdürlüğü ekiplerinin çatı kısmında yaptığı incelemede çökme riski bulunduğu tespit edildi.
Büyükşehir Belediyesi'nden, Gaziantep Valiliğinden görevliler geldi. Kontroller yapıldı. Isıtma sistemiyle karı eritmeye çalışıyoruz. Güvenlik amaçlı tedbirli olarak biz yolcularımızı iç alana almıyoruz.
Kar kütlesinin ağırlaşmasından dolayı çatıda çökme yaşanabileceği ihtimaline karşı karar alan terminal yönetimi terminalin ön girişini kapatarak yolcuları peronlara yönlendirdi. Yolculara bir zarar gelmemesi için önlem aldıklarını ifade eden Gaziantep Otogar A Ş Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Savcı, şu ana kadar bir çökmenin yaşanmadığını dile getirdi.
Herhangi bir çökme yok. Yalnız e, bu bir haftadır yağan yoğun kar yağışından dolayı bayağı yüklenme oldu. Bugün de aşırı bir kar e, beklendiği için biz güvenlik amaçlı bu tedbirleri aldık. Yolculara zarar gelmesin diye bu tedbirleri biz önceden aldık.